Merhaba arkadaşlar. Ben Rüya Sedalı. Bu da
<laughs> Efe Sedalı oldum bir anda. Bu da Efe ve ne yapıyoruz bugün?
Efe Sedalı. Efe'nin odasını karıştırıyoruz.
Kuzenimizin Efe'nin odasını karıştırıyoruz videosu. Uzun zamandır beklediğim, istediğim, sabrettiğim bir video bu benim. Hazır mısınız? Nereden başlayayım? Rüya bu arada mutluluktan bak Efe nasıl dans ediyor. Çıp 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 çıp. Hazır mısınız? Önce buradan başlıyoruz. Efe öncelikle bu senin için birazcık tutar mısın bir saniye? Tut bir saniye. Bu senin için birazcık artık bebeksi değil mi yani?
Çünkü bu benim değil, bu Rüzgar'ın.
<laughs> Evet Rüzgar'ın. Evet bunu koyuyoruz. Bu da benim çantam.
Önce Efe'nin çantasından başlamak istiyorum.
Makyaj malzemeleri var. Bunu da bırakıyoruz buraya. Şey, Allah!
Efe'nin çantasından başlamak istiyorum.
Rüya bana bunlarla gel anneciğim. Bana bunlarla gel. Aç bakalım.
Şuraya yatağın üstünde.
Şu kolu şey yapılmalı.
Harry Potter'lı çanta var. Çantayı açıyoruz.
İlk göz.
Efe'nin okul çantasında neler var? Bakalım, aç bakalım ne var?
Büyüteç.
Aa!
Ama biraz kirlendi.
Ay bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor?
Bu ne?
Büyüteci elime almaya aldığım anda bir ses çıktı. Niye oldu bu?
Şundan geldi. Ha! Zile bastılar.
Bir saniye. Kim o? Kim o?
Zile, buradaki zile basmışlar.
Evde yokuz. Evde yokuz. Evde yokuz. Evde yokuz dememin hiçbir şey ifade etmemesi peki. Ve bir kere daha çıkan Rüya, Rüzgar ve Emir bir kere daha bastım.
Ben de.
Bu ne? Bakayım, bakabilir miyim ben? Bir sağ kroşe, bir sol kroşe. Yazı mı yazıyoruz bununla? Şey, dövüş mü yapıyoruz belli değil. Bak bunlar ikisini birden vuruyor.
Evet.
Va va pa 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 pa.
Sıradaki. Sence ne geliyor?
Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Kalem çıktı. Bir sonraki şey. Bu ne? Futbol kartları. Kim bu? Kim bu ya? Iniesta değil mi bu?
Yine.
Iniesta'ymış vallahi. Kork.
Saniye.
Bunu zaten şey...
Iniesta hala oynuyor mu ya?
Yo.
Ha, ben benim zamanımda bu ne?
Uç.
Uç. Bir dakika, aldıklarımı geri yerine koyayım da.
Hmm, bakayım.
Efe bu ne? Teyzeciğim hala emzik mi kullanıyorsun sen?
Onu, o, o çantamda değil.
<laughs> Bunu minikler almışlar, yemişler, bırakmışlar bir de buraya. Birazcık kaybetmişler ama ne olacak? Bu ne oğlum?
Evet, bir form.
Forma. Haydi okula forma götürdün. Nasıl böyle getirdin bu formayı? Çevir bakayım kaç numara? Oo, Arda Güler. Arkadaşlar bu arada Arda Güler sevenler, ben bir Galatasaraylı olarak Arda Güler'i çok seviyorum ve de onunla gurur duyuyorum. Arda Güler'i sevenler yorumlara yazsınlar. Geliyor, geliyor. Türkçe ödev yaprakları.
Bakayım bakayım bakayım. Bir dakika bakayım.
Bakıyorum, tut. Bakalım.
Ben senenin dördüncü sınıflarıyım ama şey diyor şöyle sokayım. Evet arkadaşlar size bu soru bunu soramam.
Soru soruyorum, <laughs> soru soruyorum.
Ee, bulamadım.
Evet bakalım.
Soru soru yok mu burada?
Bu ne? Çanta mı oğlum, çöp mü orası?
O, ondan bende de var.
Gerçekten bu videoya ihtiyaç varmış. Derya inşallah izlemez bu videoyu. Derya izliyorsan Efe'yi affet. Ay bu çok güzel bir kitap Piri Reis.
Spiderman kitabı.
Spider-Man değil ya, sözlük bu sadece o şey. Ne, ne denir ona?
Derdine derman.
Bakıyoruz. Para var. Birazcık pislikler var. Oğlum senin niye kalem kutun yok?
Kalem kutum okulda.
Neden? Hani onlar oradaysa bu neden burada?
Burada bir üçlü kalem arkalığı buldum.
Hayır.
Bu ne bu?
Bilmiyorum. <laughs>
Efe'nin çantasından esrarengiz şeyler çıkıyor.
Üçlü kalem arkalığı.
Evet Efe, ödevin var mı bugün?
Yok. Bir de bu var.
Tamam. Aa o ne?
Not defteri.
Bir dakika, çok güzelmiş. Bir dakika. Ya of. Her şeyden önce Rüya bakıyor.
Game over.
Game over. Game over ne demek?
Sos. Sos ne?
Sos oynamışlar kesin.
Hayır, sosyal.
Efe'nin özel kitabını, defterini, özel kitabını, <laughs> özel kitap
Okuyorum.
Ödev kitabı.
yazmışsın, haberin yok. Özel kitabı diyeceğim ben.
Sos otuz dört otuz dört.
Şey, çalkala,
Sosyal o.
otuz üç otuz dört Türk.
beyaz ekran karıştırma ve bindirme. Bunlar ne be?
Türk ne?
Oğlum bunlar ne?
yedi bölü on, altı bölü iki, on iki.
Hiç anlam. Şifreli bir konuşma falan mı yapıyorsunuz biriyle?
Hayır, bir tane edit yapıyordum ben, onda kullanıyordum onları.
Ben bir şey söyleyeyim mi sana? Rüya öğretmenin inşallah izlemez bu videoyu. Bazen ne yapıyor biliyor musun? Arkadaşlarıyla derste yazışıyor.
Biz de yapıyoruz.
Siz de mi yapıyorsunuz?
Biz bazen kopya bile çekiyoruz.
Öğretmenin duymasın, sus sus sus.
Ben ba- bazı arkadaşlarıma
Kopya çok kötü bir şey. Ben hayatımda hiç kopya çekmedim. Bunu çok böyle bir gönül rahatlığıyla söylüyorum.
benim
Niyetlendim bir kere ama yapamadım.
benim bazı arkadaşlarım yapamıyorlar şeyleri. Ee, sorularım bazıları da uğraşmayı sevmiyor. Diyorlar ki beslenmemden atıyorum abur cubur falan geçiyor. İşte Ülker falan.
Okulda esrarengiz olaylar.
Diyor ki sana bir tane Ülker çikolatalı gofret vereyim.
Bir şey
Bana bunların cevaplarını ver diyor.
cevapları ver yanlış ama bana konuyu anlat derse olur. Ama birbirinize sakın böyle şeyler yapmayın.
Belki A C B
Sakın arkadaşlar, siz de hiçbiriniz.
Ya dur, görmemişim diyor, yine oturuyor.
<laughs> Evet, çantanın üstüne oturan Rüya ve çantayı kapatamadık. Çantayı kapatın ve diğer dolaplara, gizli bölmelere başlayalım.
Bura. Bir dakika, şunları, şunları bir toplayalım.
Burası. Burada bir şey yok. Burada kimler? Evet, bunları topla. Aferin Efe. Bekliyoruz toplamanı. Biz de atmış olabiliriz anne kız ama sen topla. Hadi gel ben de yardım edeyim sana. Suluğunu mutfağa götüreyim mi?
çok yardım et.
Yo yo gel.
Boş götürüp getiriyor herhalde <laughs> suluğu okula. Efe al teyzeciğim. Bu biliyorsun ki okulundaki en önemli şey. Büyüteç olmazsa olmaz, onunla koy.
Ondan bende de var.
Şöyle oturayım azıcık. Sen topla, sonra yeni bölmelere geçeceğiz. Bakalım neler.
Neyi kırmıştınız bu?
Biz bir kere Kral Şakir vardı bu odada, mor, hatırlıyor musunuz? Şey, Kral Şakir'deki o morun adı neydi?
Ha evet. Necati.
Necati. Necati'yi kırmıştık yanlışlıkla.
Senin en sevdiğin karakter o değil mi? Nasıl unutuyorsun onu?
Ben mi? Çok şey yapmıyorum ya. Hani takılmıyorum bu konuya. Çekmecelere bakıyoruz o zaman. Açıyorum. Dım, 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 dım. Heyecanlı mısın?
Yok.
Ve çekmeceden çoraplar çıktı.
Bu da Emir'in.
Buradan da Emir'inkiler çıktı. Burası benlik değil ha. Buradan bir şey çıkmaz, bakıyoruz. Çizmeler ne ya, ne yapıyor burada? Çizmeler var, bir sürü kıyafet de var. Burası da benlik değil. Bana aksiyonlu bir şeyler lazım.
Burası açılıyor. Bu ne?
Gizli bölme mi?
Emir'in yatağı orası.
Ha, gizli bölme sandım, bakıyoruz. Emir de yatağını <laughs> toplamamış bu gece ya, bu sabah.
Emir toplamıyor ki.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Uyuyacağım.
Hadi açalım o zaman.
Bir sıkışabilirsin.
Evet, Efe'nin dolabına bakıyoruz. Efe şimdi dolabından bana en sevdiğin, bu ne, Brawl Stars'lı mı bu?
Yok Roblox.
Roblox. Neyse. Bana en sevdiğin iki tane kıyafet göster bakalım. Üç olsun hadi, üç tane. En sevdiğin üç kıyafet. Rüya sence neler anneciğim?
Forma.
Kesin forma mı gelecek?
<laughs>
Bir tane forma geldi. Ronaldo'nun forması. Evet bu bir. Ronaldo'nun Real Madrid forması. Aa, bir tişört. Bu ikincisi de forma olur diye düşünmüştüm. Bu tişörtün bir özelliği var mı?
Ben de.
Yok.
Sadece seviyorum diyorsun.
Beyaz sevdiğim için.
Beyaz. Bir şey söyleyeceğim. Siyah sever misin peki Efe?
Evet.
O zaman sana yeni aldığımız siyah tişörtü getiriyorum. Şaka yaptım, öyle bir şey yapmadık. <laughs> Ve kapı açılıyor. Beyaz siyah tişörtler içeri giriyor.
Uçarak geliyor işte.
Uçarak giriyor. Bu ne? Bir şey söyleyeyim. Ters bu. Seviyorum dedin de.
Ya normal şey.
Bu böyle mi aynen? Önü de mi böyle?
Evet böyle.
Tamam o zaman bunu çok buradan anladığımız kadarıyla Efe'nin tarzında şöyle diyebilir miyiz Rüyacığım? Dansı bırakırsan.
Siyah beyaz. Eski filmler.
Siyah beyaz basic tişörtleri, yani düz, e, nasıl diyeyim, ben de mesela öyleyimdir.
Anne babamı buldum.
Baba, aynen baban gibi düz, önünde herhangi bir yazı bir şey olmayan basic düz tişörtleri seviyoruz. Doğru muyum?
Şunu da koyalım düşecek.
Evet. Bu ne?
Anne babam.
Konsol.
Bak.
Abi bir şey söyleyeceğim. PlayStation mı oynasak acaba?
Babam.
Bunu Emirler çizmiş.
Baban mı? Alex ne hale getirmişler.
Annem çizmiş ama.
Alex ne hale gelmiş. Bir Galatasaraylı olarak Alex de Souza'yı bu hale getiren bilemiyorum gerçekten.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben Fenerli olsaydım olay çıkartırdım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Pazar günü maç var biliyorsunuz değil mi? Maçı kim
Kazanırsa
Cuma günü de maç var.
kazanacak?
Galatasaray kazanırsa şampiyonluğunu ilan edecek orada.
Peki Fenerbahçe kazanırsa ne olacak?
Eşit kalacaklar.
Galatasaray'ın diğer maçı diğer maçı kaybederse
Hayır. E, ölme eşeğim ölme diyoruz biz o durum ama neyse. Galatasaray şampiyon arkadaşlar. Yıl iki bin yirmi dörtten bildiriyorum. Galatasaray şampiyon.
şampiyon olacak ki zaten.
Kesinlikle olacak. Bir daha söyle teyzeciğim, ağızdan duyalım. Kim şampiyon?
Şampiyon Galatasaray bu sene şampiyon oldu.
Kim? Siz diyecekti bak öyle siz. Neyse bir şey söyleyeceğim. Ayarlayabilirsem pazar maçı beraber izleyelim mi? Sen, ben, ne dersin?
Bir de Edin Dzeko.
Efe. Ay Efe dedim ha. Sen, ben, Efe üçümüz <laughs> beraber izleyelim maçı.
Geçen zaten izlemiştik. Maçın bir dakika izledik. Daha izleyemedik. Maç bitti.
O şey sıkıntılı bir maçtı o.
Ha sonra sonra zaten Galatasaray maçını izledik.
Fenerbahçe maçtan çekilmişti. Arkadaşlar Efe'nin odasını karıştırdık.
İkisi iki takım yaptı.
Buralara falan da baktım ben. Çok aksiyonlu bir şey olmadığı için kabloları size göstermek istemedim. Ama onun dışında aksiyonlu bütün bölümleri gördük. Şurada Kral Şakir'li kitaplar var.
Buldum ben bir tane. Bu ne?
Bunlara bakmak istiyorum bir de. Videomuzu beğendiyseniz deyip
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.